Antalya Büyükşehir Belediyesi ekipleri vatandaşlardan gelen talepler doğrultusunda yol boyunca devam eden ve trafiği olumsuz etkileyen mazgalların temizliğini ve düzenlemesini yapıyor.
Evliya Çelebi, Kızılarık ve Yüzüncü Yıl Caddesi üzerinde trafik yoğunluğunun, trafik yükünün en fazla olduğu caddeler üzerinde bulunan deforme olmuş, yol kotundan düşmüş, trafik güvenliğini tehlikeye düşüren yağmur suyu ızgaralarını yol kotuna alıyoruz. Bu ızgaraların düşük kotta olmasından dolayı hem trafik güvenliği tehlikeye girmekteydi, hem burada komşularımız ses sorunları yaşamaktaydı. Bu çalışmalarımız neticesinde her iki sorunu da çözmüş olacağız.
Antalya için çalışıyoruz.